Gidelim koca deden inek sağı inekleri görelim gel. Görmek isteyin mi anneanne?
Ben zaten biliyorum ineklerin nerede olduğunu ben.
Yok, süt sağıylar ama şimdi.
Ha, biliyorum.
Biliyor musun?
Hı hı. Belli oluyor zaten git.
Bak bu da cevizler.
Bu da e, kedilerin yuvası, bildiyseniz bilmediyseniz söyleyeyim.
Gel anne. Yani kedilerin yuvası orası değil mi?
Nasıl olur? Çok dallık olabilir arkadaşlar.
Burada da balya çekiyor amcamlar.
Hı hı. Ay, bu bir, bir saatliğin içine ay,
Ay yamaç da geldi.
ay yamaç da görecekmiş. Dedi.
Gel. Gel.
Uy, uy, uy.
Gel.
Yamaç giderse
Gel hadi gel gel, gidemeyeceğim şimdi, yamaç geldi. Gel gel dönelim gel. Gel gidelim. Gel geri gidelim. Gel gel gel.
altı
Gel bak kediye gidelim. Gel pis pisiye. Gel vazgeçtim. Yamaç da gelmiş ineklerin yanına, şimdi tehlikeli.
Yok, yoksa bir tane tekme at.
Girer tekme atar hayvanlar, bir şey olur.
Arkadaşlar, arkadaşlar size mutlu bir haberim var.
Heh. Evet söyle.
Ama inekler.
Ah düştü.
İnek iki tane erkek.
Gel. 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 Yamaç gel pisiye gidelim gel.
İki tane erkek şey gelmiş.
Gel yamacı tutmak burada biraz kolay değil. Gel.
Va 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 va.
Gel. Gel gel gel.
Anneanne, inek bunları
Gel gel gel, başka kedi var. Gel gel gel. Gel kuçu geli gel. Gel Bobby gel. Gel anneannem gel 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 gel.
kadar etmeye gerek yok zaten.
Gel. Gel gel. Gel anneannem gel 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 gel. Gel anneannem yürü, suyla oyna yürü. Suyla daha iyi, temiz en azından. Öf. Ne oldu inekleri? Hey, git, kene var işte, korkuyum gelecek kene diye. Gel. Gel. Yamaç gel. Gel anneannem. Gel suyla oyna bak gel. Yoruldum. Bayağı bir yoruldum. Ama hayvanlara bakma hayal oldu bizde. İneklere bakacaktık Buğulem'le. Geri döndük. Yamacın yüzünden.
Yok yok inekler.
Hayvanların yanına girer tekme mekme.
Anneanne zaten girme girme. Çok şey.
Bobby! Hı, hı Bobby. Bak bak bak. Çabuk. Kene var. Hadi. Çabuk git. Korkuyum kene. Yamaç gel. Yamaç. Gel. Yamaç. Bak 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 al sopa. Yamaç gel. Gel. Gel anneanne. Yamacı zapt etmek zor burada. Her şey güzel de. Bak gene gitti.
Kediler, kediyi, kediyi kovayım mı yanına?
Yamaç. Kedinin yanına gitti gene. Kediyi sıkıştıracak.
Kovayım mı, kovayım mı?
Yamaç. Yok anam.
Kovayım mı yamacı?
Yok.
Oradan.
He?
Kovayım mı?
Ay ne bileyim Buğlem, yamacı getirme şansımız var mı buraya?
Kaç be!
<laughs>
Böyle bazenleri geliyor.
Ya, yamacı getir, yamacı böyle.
Anneanne ne yapabilirim? Bir daha yapacağım.
<laughs> Ay bizim halimiz ne olacak? Yoruldum hemen. İki adım gittim, bahçeyi gezdim, tamam. Bu kadar. Ha bak.
Ama annem nerede diyor şimdi?
Bağırınca.
Annem nerede? Anacığım nerede?
<laughs> Yamaç burada oyna anneannem, suda burada burada bak, suda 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 gel gel.
Ha.
Gel gel temiz su gel.
Gel kedi.
Gel burada oyna anneanne. Gel heh. Orada sana su koyduk, temiz temiz oynayasın.
Ona kedi. Kediler
Aha sinir oldu sinir, bak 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 sinir.
al.
Sinire bak sinire.
Oo!
Kafayı mı soktu?
Ay.
Çıt çıt.
<laughs>
<laughs> Manyak.
Sokmadı. Sokmadı. Sokmadı anne.
Yamaç.
Sokmuş gibi yapıyor. Sokmuş gibi.
Yamaç.
Ne?
<laughs> Bak şimdi. Yamaç. <laughs>
Dökelim mi yamaç?
Ama üstüne dökecek böyle.
Ah.
<laughs>
<laughs> Allah!
Bırak öyle oynasın. Kaç. Ee, ama ısladı kendini.
Oha! Isladı.
Kalk. Eh.
Isladı.
Eh, ne oldu şimdi? Isladın kendini.
Isladın kendini.
Değiştirsin annesi. Ayakkabıları ıslanmasın. Düğüne gideceğiz akşam.
Dur kovayım onu. Girelim ileri.
Of.
Ama hala da benim benim köpeğim sayılır.
Yoruldum.
Bu bu bu.
Gel. Yere vur sopayı Buğlem. Heh, böyle gidiyorlar bak. Heh, ha öyle.
Aa, köpekler öyle kaçtığını bilmiyordun.
Ben, <laughs> ben yeni keşfettim. Buraya gel Yamaç. Yamaç. <laughs> Ya Allah'ım be. Neşe. Neredesin? Bak Neşe deyince annesini duyunca nasıl geri geliyor. Bak bak. Bak anlayı bak.
Evet evet.
Neşe gel gel. Gel Yamaç zarar yapıyor gel. Gel Neşe gel.
Anneanne.
Gel.
Annem çağırmana gerek yok. Anneme çağırmana gerek yok.
Kediler orada oldu mu Yamaç buraya gelir mi Allah aşkına? Gelmez tabii. Bak bak ablası bağırınca nasıl geliyor bak. Buğlem o ilanı al anneannem oradan.
Ne?
Al o ilanı oradan. Temiz o, al onu.
Onu mu?
Al anneannem al. Getir onu. Getir anneannem.
Tamam.
Yamaç. Sen niye öyle yapıyorsun anneannem?
Abla, ablası ya korkuyor.
Gel. Gel su iç gel bak suyun burada gel. Gel suyun burada.
Anneanne ablası şey annesi ve babası ve ablası ise o yüzden korkuyor.
He.
Hı hı. Sizden korkuyor o yüzden.
Korkuyor mu anneannem?
Hı hı. O yüzden sizden korkuyor.
Bak gene çekildi.
Çeksene onu bir tane.
Hı?
Çeksene. Arkadaşlar soğuk sıcak gibi görünüyor ama soğuk.
Serinledi değil mi?
Serinledi ama ben
Anne onun şeyi nerede sulu?
Burada.
ne yapıyorum göbek açıkta?
He, annesi yemek hazırlamış yamaca.
Bu serinde ben ne yapıyorum? Göbek açık diyorum.
Evet.
Bu serinde değil ama bu sıcakta.
Bu sıcakta. Evet.
Sıcakta ama rüzgar esiyor.
Şimdi serinledi ya, onu demek istedi.
Bu serinde evet öyle yapıyoruz ama biz ne zaman hazırlanacağız acaba?
E, doyur yamacı.
Neşe gel burada.
Ne yapıyorsun?
Yamacı doyur, hazırlanacağız Neşko daha erken düğüne.
Ya arkadaşlar siz bu sürprizi unuttunuz mu? Yorumlara yazın. Merak ettim şimdi.
Bak Buğlem ne dedi? Bizi unuttunuz mu? Sibel ablana söyle, Sibel ablana. O seni se- çok seviyor. Si- Sibel, Sibel ablacığım çok yaşa.
Yamaç hadi gel mama. Hadi gel mama.
Ah.
Al düşeceği buydu. Düşeceği buydu.
Ah mani mani mani.
Bak mamayı görünce nasıl?
Evet.
Bak karnı acıkmış. Oo, don su gibi, donunu indir onun.
Ayakları su gibi ise boku yedik.
Anne bir şey diyeceğim.
Tövbe yarabbim. Kesersin boku yediğimizi.
Anne bir şey diyeceğim.
Boku yediğimizi kes anne.
<laughs> Bak sürediğin için çekeyim Neşko.
Anne.
Boku yedim dediğimizi çekiyor.
Anne. Anne bir şey diyeceğim.
Ayvayı yedik kibarcası.
Anne bir şey diyebilir miyim?
Ha?
Şey ama şöyle gidiyor kedilerin yana.
Yeterim ben.
Çabuk git, çabuk git yapıyorum.
Birisinin elinde telefon. Anne benim suluğumu.
Anne çabuk, çabuk git, çabuk git yapıyorum yavaş. Ee, ağlayarak.
Ne de anne, ne de ne ne ne? Küfür mü etti anne?
Boku yedik dedim.
<laughs> Mamasını hazırlamış.
Sana şey geliyormuş.
<laughs> Ceza gelir Neşko, kanalımı kapatırsın benim, küfür etme.
Ceza geliyormuş.
Oh.
Uykucu kalmış.
Kapatalım artık videoyu böyle.
Hı hı. Abone olmayı ve tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, böyle mi duydunuz? Abone olmayı, like atmayı ve tintine, <laughs> tintin ne demek?
Ya
<laughs> Zil sesini açmayı unutmayın.
Dedemler gelecek şimdi, şişe lazım.
Tamam, kapatıyoruz videoyu.
Uni lazım.